Merhaba Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. 18-24 Ağustos haftalık burç yorumları ile karşınızdayım. Bu haftanın en önemli gündemi tabii ki Başak Burcu'nun 0 derecesine gerçekleşecek olan yeni ay arkadaşlar. Bu yeni ay Regulus dediğimiz bir kraliyet yıldızıyla kavuşumda olacak. Aynı zamanda Plüto, Satürn, Neptün gibi gezegenlerle de bir 150'lik açı yapıyor olacak. Bu da tabii ki yod açı kalıbı dediğimiz, yani Tanrı'nın parmağı dediğimiz bir açı kalıbını meydana getirecek. Aynı zamanda Uranüs'ten de bir kare açı alıyor arkadaşlar. Bu da ani beklenmedik gelişmeler yaşayacağımızı gösteriyor bizler için. Ayrıca 29 derece, 0 derece, 1 derece, 2 derecelerde gezegeniniz varsa direkt etki altındasınız. Bunun bir altını çizmek isterim. Şimdi yeni ay sizin 11. evinizde yaşanacak arkadaşlar. 11. ev bizim için böyle topluluklar, hayallerimiz, ideallerimiz anlamına gelen bir ev. Tabii ki yakın dostluklar da bu evde görülür. O yüzden bunlarla ilgili bir değişim, dönüşüm enerjisi içerisindeyiz aslında. Çünkü uzun zamandır buradan bir güney ay düğümü geçiyordu malum. O yüzden hayallerimize gitmek istiyoruz ama bir türlü gerçekleştiremiyor olabiliriz. Belki de yanlış bir hayalin peşinden mi koşuyoruz? Buna bir bakmak lazım mesela. Somut adımlar atmak zorundayız. Eğer gerçekleştirmek istiyorsak da onun sapı bunun kökü diyerek biraz geri çekilme durumundan ayrışmamız, artık somut bir şekilde harekete geçmemiz, ne olacaksa olsun ben bunu yapmak istiyorum gibi bir tavır sergilemeniz gerekiyor. Belki de bazı arkadaşlarınızla artık yolları ayırmanız gerektiğini de söyleyebiliriz. Bazı gruplardan çıkmanız gerektiğini, oralardan zarar gördüğünüzü falan hissediyor olabilirsiniz. Artık bu konularla ilgili de resmen durum, yani bırakmanız gerektiğini söylüyor. Tabii ki burada birilerini bırakıyoruz, yalnız mı kalacağız? Hayır, tabii ki değil. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar kurulabilir bu dönemde hayatınızda çok ihtiyaç duyduğunuz, belki de aklına, fikrine, duruşuna, mevkisine, makamına ihtiyaç duyduğunuz harika bir insan da karşınıza çıkıyor olabilir arkadaşlar. Size çok fazla değer katacak bir insanla bir araya gelme, tanışma ihtimaline de sahipsiniz. Tabii ki Uranüs 8. evinizden kare açı yapacak. Borç, alacak kredi, maddi sorunlar gündeme gelebilir bu dönemde. Belki bu sebeple zaten bu konuları tetikliyor olabilir. İşte gelecek planlarımı değiştirsem mi? Bu kadar borcun altından nasıl kalkacağım? Hayalime gideceğim ama borçlar, krediler işte belimi büktü. Nasıl yaparım, nasıl ederim derken bu yeni ayın etkileri resmen Plüto ve Satürn'den de aldığı destekle belki aile kaynaklarından yararlanmak, ülke değiştirmek, farklı bir şehre göç etmek, yeni bir iş fırsatı yakalamak, yeni bir oluşumun içine düşmek gibi bir konuya eşitlenecek arkadaşlar. Hatta Plüton'un 4. evde olduğunu düşünecek olursak resmen Bir şeyi belki hani bir mülkünüzü satıp bu parayla da belki iş kurmak söz konusu olabilir. Belki yurt dışına taşınmak ve bütün ailenizi, bütün kökeninizi bırakıp başka bir şehre göç etmek söz konusu olabilir. Ya da aile olarak yine bu göçü sağlamanız mümkün olabilir. Kısacası resmen büyük bir değişimin eşiğindesiniz ve buna ne kadar gönüllü olur, ne kadar hazırlık yapabilirseniz o kadar iyi. Çünkü resmen yaşadığınız yer değişiyor. Parasal kaynaklarla ilgili sürüncemede kalan konularınız değişiyor. Aile büyükleriniz, belki de bırakıp gidemediğiniz insanlarla hayatlarınızdaki planlar değişiyor arkadaşlar. Yani hayatınızı kökten değiştirmek için önemli bir süreç başlatacaksınız. O yüzden çok ciddiye almanızı tavsiye ederim bu konuyu. Bir de yeni ay 21, yani daha doğrusu bu yeni ay 21 Eylül'de yaşanacak olan güneş tutulmasının bir fragmanı gibi. Çünkü <clears throat> Başak Burcu'nun 0 derecesinde yeni ay yaşanırken 21 Eylül'de güneş tutulması da Başak'ın son derecelerinde yaşanacak. Yani bu konu bizim uzun bir süre gündemimizi meşgul ediyor olacak arkadaşlar. Bunu da unutmamak gerekir. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. Kanalım sizlerin desteğiyle büyüyor. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.